Etme.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Evet, bugün Mekanik Pilsan'ın Mekanik Oyun serisinden Cowboy top arabası, bir de posta arabası. Bunları açacağız. Öncelikle Cowboy arabasından başlıyoruz.
Evet arkadaşlar. Koyun arabasından yapıyoruz. Evet. Sonra bu küpü aldık. Bunlar da parçalarla esiyoruz.
İçinde de kurulum kılavuzu mevcut.
Dedim ki bu arkadaşlar kuruduk. Biz hep malzeme yapıyoruz.
Malzemeler gösteriyor.
Evet arkadaşlar.
Ve arabanın nasıl kurulacağını anlatıyor.
Size nasıl yapacağınızı yardım edebilir miyim? Arkadaşlar,
Öncelikle bu parçayı açıyoruz.
öncelikle bu parçayı açıyoruz.
Evet. Mustafa Akif'ten yardım isteyelim.
Hı? Hı. Ver bakayım.
Şimdi al bakalım.
Şimdi tekerleklerini bakalım şimdi. Şimdi
<clears throat> Evet arkadaşlar, kurulumumuzu tamamladık. İçinden oldukça çok fazla aksesuarlar çıktı. Silah kemerleri çıktı, tabanca kemerleri çıktı. Tüfekler çıktı, tabancalar çıktı, şapkalar çıktı, kırbaç çıktı. Yani çok küçük aksesuarlar çıktı. Kasalarımız mevcut. Fıçılarımız, mangalımız, bardaklar, yemek yapma aletleri. Şapkaları takmakta çok zorlandık bu arada adamların. Şapkaları zor takılıyor. Takarken kırıp kırmama arasında korktuk yani. Her birinin şapkası var ayrı ayrı. Fularları var. At arabası sistemli. Şöyle. Dönebiliyor. Atlar da oynuyor. Kafaları. Bu kadar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
devam ediyoruz.
Şimdi Mekanik Oyun serisinin posta arabasını açacağız.
Açacağız.
Evet, şimdi içindekilere bakıyoruz. Posta arabası gövdesi.
Bu tekerlekleri bir bana verir misin? Bakacağım da.
Açılmışsın
Bu niye böyle olmuş?
Hı? Bu tekerlekler. Bunları çıkartmamız lazım.
Ekipmanları da üzerinde takıldı değil mi?
Takılı. Çektin değil mi diyor?
Ne?
Evet arkadaşlar, bunu açtığımızda hani hepsi üzerinde kurulu, paketleri açık şekilde geldi. Hani bunu kullanmışlar da gelmiş.
Evet arkadaşlar, bu tekerleği sokacağız.
Ve ekipmanları eksik yani, kiminin bir tanesinin tabancası var, diğerlerinin tabancaları yok yani, alınmış, alınmış da iade edilmiş. Bunlar parçaları eksik olduğu için bunları iade edeceğiz. Siz de böyle aldığınız
Bu tekerleği şöyle.
yerlerde dikkat edin yani, aldığınız malzemeleri kontrol etmeyi unutmayın paketlerinizi.
Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Moralimizi bozmuyoruz. Bu arada aklınızda bulunsun, kutuları açarken dışında jelatin olması lazım. Hani bunun vardı, kovboy arabasının vardı ama posta arabasının yoktu zaten. Şüphelenmiştim ben ama yine de bir bakayım dedim ama dediğim gibi öyle.
Alın.
Şimdi
Arkadaşlarım, bu kadar. Beni gözümü dinledim. Seni yaptım. Ne yaptım?
top arabasını açıyoruz.
Ne yaptım? Arkadaşlarım ben kurtarmaya geldim.
İçinden çıkanlar.
Kimseye yaptım, ben seni yaptım.
Kurduğumuz zaman bu halde olacaklar.
Şimdi yaptım.
Evet arkadaşlar, bunun da kurulumunu hallettik. Bu arada şöyle göstereyim. Burada normal böyle görselimiz var. Gerçi bu yanında da küçük de gösteriyor masanın ve sandalyesinin olduğunu. Onlar da çıktı burada. Bayrağı falan da var. Ve çok kullanışlı top arabası bu arada. Onu da söylemek istiyorum. Hani bildiğiniz mermiyi atıyor yani. Denedim ben bunu. Mermiyi koyuyorsunuz. Böyle çekip bıraktığınız zaman mermiyi atıyor.
Sana arada bulasın.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Aa. Böyle.